Ben Nazizmin Almanya'da bittiğini zannediyordum. Meğerse hala devam ediyormuş. Kardeşlerim, şimdi zannediyorlar ki Tayyip Erdoğan Almanya'ya gelecekti. Ya ben istersem gelirim. Gelirim. Ve kapıdan da sokmadığınız zaman veya konuşturtmadığınız zaman da ben dünyayı ayağa kaldırırım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Şimdi zannediyorlar ki Tayyip Erdoğan Almanya'ya gelecekti. Ya ben istersem yarın gelirim. Gelirim ve kapıdan da sokmadığınız zaman veya konuşturtmadığınız zaman da ben dünyayı ayağa kaldırırım" demişti. Çünkü o dönem Almanya'da Türk bakanların konuşmasına izin verilmiyordu. Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande ve Almanya Başbakanı Angela Merkel ise Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Nazi benzetmesinin kabul edilemez olduğunu söylemişti. Erdoğan, Türk bakanların referandum mitinglerinin iptal edilmesiyle başlayan krizde Almanya ve Hollanda için Nazi benzetmesi yapmış, faşist ifadesini kullanmıştı. Merkel ve Hollande ortak açıklamayla Erdoğan'ın Nazi ya da faşist diye nitelediği Fransa ve Almanya'nın yanı sıra diğer Avrupa ülkelerinin de yanında olduklarını belirtti. Hollande, Türkiye'li siyasetçilerin Avrupa'da düzenleyecekleri etkinliklere Fransız ve Alman yasalarına uydukları takdirde izin verebileceklerini dile getirdi. Ama olayların yasalarla ilgisi yoktu. Türk bakanlar Almanya'da nasıl bir yasa dışı miting yapabilirler ki? Almanya'da YPG'nin ve PKK'nın mitinglerine izin veriyorlar ama bunu yasa dışı saymıyorlar. Bunların şerefi ve onuru budur. Bunlar mertçe değil, kalleşçe savaşırlar. Zaten bizi onlardan ayıran en büyük özelliğimiz de budur. Şimdi de Avrupa Birliği'nin yeni bir oyunuyla karşı karşıyayız. Bu da İstanbul Sözleşmesi dayatması. Kağıt üstünde kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddetle mücadele amacıyla 11 Mayıs 2011'de İstanbul'da imzalanan sözleşme, suistimaller sebebiyle sık sık gündeme geliyor. İstanbul Sözleşmesi, kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddetle mücadele amacıyla 11 Mayıs 2011'de İstanbul'da imzaya açılan bir Avrupa Konseyi Sözleşmesi. Mart 2019 itibarıyla toplam 46 devlet ve Avrupa Birliği tarafından imzalandı.
Türkiye ise 12 Mart 2012'de sözleşmeyi onaylayan ilk ülke oldu. Türkiye'nin ardından 2013 ve 2015 yılları arasında 18 ülke: Andorra, Arnavutluk, Avusturya, Bosna Hersek, Danimarka, Finlandiya, Fransa, Hollanda, İspanya, İsveç, İtalya, Karadağ, Malta, Monaco, Polonya, Portekiz, Sırbistan ve Slovenya sözleşmeyi tanıdı. Özellikle Türkiye'de birçok tartışmanın kapısını aralatan İstanbul Sözleşmesi 1 Ağustos 2014'te yürürlüğe girdi. İstanbul Sözleşmesi'ni kimin imzaladığı da merak edilen bir konu. İstanbul'da yapıldığından dolayı İstanbul Sözleşmesi adıyla tanımlanan sözleşme, 60. Parti hükümeti tarafından imzaya açılmıştı. Sözleşmeyi her ülke adına Dışişleri Bakanları attığı için, Türkiye adına da eski Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu imzaladı. İmzaya açılmasından sonra onay için Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na sunulan İstanbul Sözleşmesi 14 Mart 2012 tarihinde AK Parti, CHP, MHP ve BDP'nin oy birliğiyle 246 kabul ve 0 red oyuyla mecliste onaylandı. İstanbul Sözleşmesi doğrultusunda çıkarılan 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanuna göre devlet, şiddetten şikayetçi olan kadına, dilerse çocuklarıyla birlikte barınma imkanı veriyor. Süreç sona erene değin maddi yardım sağlıyor. İş ve hatta kimlik değişikliği yapmak isterse yardımcı oluyor. Şiddet uygulayan hakkında en az bir ay süreyle uzaklaştırma kararı alınıyor. Sözleşmenin getirdiği 6284 sayılı kanunda muallaklıkta olan bir şiddet tanımı var. Şiddet görme ihtimalini hissettiren her şey fiziksel şiddette eşdeğer tutuluyor. Bu da şiddet görülmediği takdirde şiddet uygulandığı söylenerek yetkililerle irtibata geçip baba, eş, abi, polis eşliğinde evinden aldırılabiliyor. Bu da herhangi bir fiziksel şiddetin veya tehdidin söz konusu olmadığı durumlarda aile arasındaki en küçük anlaşmazlık adli bir vakaya dönüştürülüyor. Devlet direkt mahrem alana girerek evin erkeğini suçlu buluyor. Bunun da pek sağlıklı sonuçlar doğurmadığı medyaya yansıyan haberlerden görülüyor. Boşanmış İnsanlar ve Aile Platformu, BİA Platformu ve bu alanda faaliyet gösteren diğer sivil toplum örgütleriyle aydınlar tarafından yapılan çalışmalarda boşanma sayılarının hızla arttığına dikkat çekiliyor ve bunda İstanbul Sözleşmesi'nin büyük payı olduğuna vurgu yapılıyor.
İstanbul Sözleşmesi'nin iptal edilme isteklerinden biri de eşcinsel evliliklerin meşrulaştırılmaya çalışılması. Sözleşmenin aile yapımıza dinamit niteliğinde olduğunu belirten uzmanlar, femifaşist zihniyetle hazırlanan ve eşcinsel evliliklere yasallık getirmeyi hedefleyen sözleşmenin iptal edilmesini istiyor. Sözleşmede yer verilen toplumsal cinsiyet eşitliği kavramı, bugün Türkiye'de LGBT lobilerinin rahatça çalıştığını gözler önüne seriyor. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, kamuoyunda tartışmalara neden olan İstanbul Sözleşmesi ile ilgili iptal sinyali vererek sözleşmeden çekilmeyle ilgili hazırlık yapılıyor. İstanbul Sözleşmesi imzalanması yanlıştı. O zaman hangi usulle yürürlüğe girdiyse aynı şekilde kaldırılacak dedi. Türkiye'nin bu topraklarda aile ve toplum değerlerimizi yozlaştırıcı bir baskı aracı olarak kullanılmaya başlanan sapkın LGBT lobilerinin önünü kesen İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesi sonrası tepkiler gelmeye devam ediyor. Cumhurbaşkanlığı kararıyla Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden ayrılması, Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price ve Ulaştırma Bakanı Pete Buttigieg gibi LGBT üyesi isimleri yönetime alan Joe Biden'ı da rahatsız etti. Amerikan Başkanı Biden yaptığı yazılı açıklamada, Türkiye'nin kadına karşı şiddet artarken İstanbul Sözleşmesi'nden ani ve gerekçesiz olarak çekilmesi hayal kırıklığı yaratmaktadır ifadelerini kullandı. Georgia eyaletinde masaj salonunda 8 kişinin ölümüyle sonuçlanan Asyalı kadınlara yönelik şiddet olaylarını hatırlatan Biden, cinsiyete dayalı şiddet dünyanın her köşesinde her milleti etkileyen bir beladır dedi. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle feshedilen İstanbul Sözleşmesi'ne yapılan eleştiriler üzerine konuşan AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan, burada bugün tüm kamuoyunda tartışılan bir hususu ifade etmek isterim. Bakınız, dün akşam itibarıyla Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle İstanbul Sözleşmesi diye ifade edilen bir uluslararası anlaşmanın feshi gündeme geldi. Ve ondan itibaren de bazı siyasiler haddini aşarak, yok efendim Cumhurbaşkanı meclisin yetkisine el koymuş. Nasıl olur da mecliste görüşülen kanunlaşan bir sözleşme Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla feshedilebilirmiş dediler. Bu baştan aşağı bir cahillik. Usule ilişkin hiçbir yanlışlığın olmadığı bir süreç olduğunu ifade etmek isterim. O sözleşme veya benzer sözleşmeler meclisten geçerken içinde fesih maddesi de vardır. Ve fesih maddesinde bu sözleşmeyi yürürlüğe koyacak olan Cumhurbaşkanı'dır der. Dün Bakanlar Kurulu'ydu. Bugün yürütmeyi Cumhurbaşkanı temsil ettiği için Cumhurbaşkanı yürütür der. Ancak fesih maddesinde de yürütme kurulunun bunu feshedebileceği söylenir. O yüzden dün yapılan idari işlem asla usulün dışında bir işlem değildir. O yüzden dün yapılan idari işlem asla usulün dışında bir işlem değildir. Meclisin Cumhurbaşkanına verdiği fesih yetkisiyle beraber okunduğunda yanlış olmayan bir işlemdir, dedi.
Turan konuşmasının devamında, kaldı ki 2002 yılından beri kadınımıza, insanımıza, ailemize en çok mevzuat desteği veren, güvenlik desteği veren, eğitim faaliyeti veren bizim iktidarımız oldu. Biz kadınlarımızın asla sıkıntı çekmesini istemeyen, uygulama hataları varsa, mevzuat eksiği varsa bunları telafi etmek isteyen en gayretli ekiplerden bir tanesiyiz. Kaldı ki fesih süreci usulün dışında değil. Bugünden itibaren Avrupa Konseyi Genel Sekreterliğine bildirilerek 3 ay sonra yürürlüğe girecektir diye konuştu. İletişim Başkanı Fahrettin Altunsa sözde kadın hakları savunuculuğuna soyunan CHP zihniyetine sert cevap vererek, kendi içindeki sayısız taciz ve tecavüze sessiz kalan, en temel hak ve özgürlüklerden biri olan başörtüsünden dolayı onlarca yıl Türk kadınının her türlü hakkını gasp eden zihniyetin, kadın ve insan hakları konusunda bize verebileceği hiçbir ders yoktur dedi. Partideki taciz ve tecavüzlere karşı üç maymunu oynayan Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesi karşısında her zaman, her yerde, her ortamda bütün kadınların hakkını, hukukuna sahip çıkacağım. Adalet neredeyse orayı arayacağım. Adaletten yana olacağım. Sizden yana olacağım. Sizin hakkınızdan, hukukunuzdan yana olacağım. Sizin hakkınızı, hukukunuzu her yerde, her platformda sonuna kadar savunacağım dedi. Kılıçdaroğlu teşkilatlarında mağdur olan onlarca kadının yardım çığlıklarını duymazdan gelirken yayınladığı video mesajında haklarınıza sahip çıkınız, hukukunuza sahip çıkınız. Sizin hayatınızı cehenneme döndürenlerin kimler olduğunu iyi öğreniniz. Çocuklarınızın, kız çocuklarınızın hakkına, hukukuna sahip çıkınız. Ben söz veriyorum ifadelerini kullandı.